Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evet Merga Miners'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, beleş üç tane kutumuz gelmiş arkadaşlar. Alalım. Geldi. yüz yirmi dokuz. Hayır, yürü git lan. Para mı vereceğiz ona? Ee, çarkımız gelmiş arkadaşlar. Çevirelim. Ee, beş. Yok. Ne ne beşi? Bir tane hediye şey geldi işte. Hop, şu tuğlalarımızı da koyalım da. Evet. Şimdi şimdi diğer bölümümüze geçelim. yedinci bölümmüş arkadaşlar. En son biliyorsunuz bu muhteşem küreyi açmıştık. Ben, ben neden birleştiremedim? Birleştir, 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 birleştir. Tamam, hemen bir biraz daha kürek yaptım. Ve e, şunları da koyuyorum. Bu tatlı kürek de kalsın burada tek işte ya. Oh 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 beleş. Hayır. Küreklerimiz kırıldı. Arkadaşlar reklam çıktı, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Evet arkadaşlar, devam edecek arkadaşlar bunlar. Yani Stick War Legacy devam edecek. Böyle mini oyunlar da devam edecek arkadaşlar. Bu arada hediye paketimiz de varmış mis gibi. Hop, bir tane şöyle. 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 Ben bu bu yedinci seviye küreyi görmüştüm aslında lan. <laughs> Mantıksız oldu. Şu hediye paketlerimizi açalım. Hop bum bum. Lan birleştiremedim. Özür dilerim. Hop bum. Hop bum. Hop bum. Hop bum bum. Ee, bum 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 ve bum. E, bu küreyi açmıştım. Bunun üstünü görmedik daha. Neden? Tam beş tane daha hediye varmış. Ana! Bunlar büyük hediye. Neyse. Arkadaşlar bunlar çok güzel. altı, hop yedi. Bir tane daha yedi kürek var mı? Oo, birleştireceğimiz kürek var. Hop bom. Oo, netherite. Şimdi netherite küreği açtık arkadaşlar. Oo, hmm, şurada bir tane kutu varmış. Birleştirelim şöyle şöyle. Olsun. Bunlar da kalsın işte buradan. Tamam. Oş, çok hızlıydı.
Kırıldılar. Kırıldı. Vallahi kırıldı. Bakayım kaçıncı sıraya yükseltmişiz. Ee, neden olmadı?
So I was playing Idle Egg Factory, and I noticed that one of the eggs on my conveyor belt was a little different.
Çünkü reklam çıktı arkadaşlar. Geliyorum. Basamadım kayıt penceresine. Evet arkadaşlar geldim. Ee, bizi geçenler olmuş. Biz bayağı düşmüşüz çünkü. Neden bilmiyorum. Aha. Aha. Acaba dokuzuncu bölüm pa He, para bölümü olabilir. De neden? He. Doğru ya. Biz sekizinci bölümdeyiz hala. Hop. Bu muydu cidden? Sen şuradan kas çocuğum. Şöyle biz bir en kenara alalım şunları. Hop. Birleştirelim. Birleştirelim. dört seviye kürek. Evet, dört seviye kürek yani. Anam. Hop, bir tane daha sandık. Çok iyi. yüz üç tuğla. Ee, oy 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 bayağı düşmüşüz arkadaşlar. Yuş, çok iyi. Ee, iyi, bonusa da geçelim bir. Reklamda değil değil mi? Anam. Bu ne? Hop birleştir. Hop bum. Bum. Hop bum. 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 Ay, şurada değişik bir şey varmış. Hop. Açtık. Oş oş anam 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 anam. Çok iyi. Arkadaşlar paramız çok fena arttı. Bütün sandıkları açtık neredeyse. Anam. Bu altın altınlarla ne yaparız şimdi arkadaşlar? Geliyorum. Geldim arkadaşlar sonunda. Evet, iki yüz yedi on. Çok hızlı yükseliyoruz. Çok iyi. Bir sürü de para geldi. Şimdi ne geliştirmeler yaparız arkadaşlar. <gasps> iki, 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 iki buçuk K geldi. Yok artık. Çok iyi. Eyvah, zor levelmiş. Aç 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 aç. Arkadaşlar şimdi var ya, bir sürü onam geldi adam. Hop birleştir, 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 birleştir. sekiz oldu. Aga be.
Bir sürü de hediyemiz var. Hop altı yedi oldu. Hop iki tane daha birleştirelim şöyle. Hop bir tane daha. Hop hop hop. beş seviye yapı yapamaz mıyız sizce? Yaparız be. üç. Bir tane daha. Lan. Ana. Aa arkadaşlar şimdi artık küreklerimiz iki seviye gelecek. Şunu da gitsin lan. Git. Artık küreklerimiz madem şey gelecek. Hop. Hop iki tane daha. Hop. Hop. iki tane daha. dört, beş, altı yok yine. Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar neredeyse şu anda hop hop beş, bir tane daha. Hadi atlatacağız level. yedi, sekiz, dokuz ve on. Kozma geldi. Oo çok iyi. Hadi üçer seviye yapalım. Evet böyle değişik bir şey oldu. <laughs> Oha! Uş! Uş! Çok iyi. Hiçbir sandık açamadık mı? Gerçekten mi? Arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şuraya birazcık lazım. Gerçekten. Ee, bir tane kürek. Şöyle. beş. Hop altı. Burada bir tane bari sandık açalım. Anam. Oş. Oş. Çok. Bu sandık. Aa doğru ya, bu boss bölümüydü. Hep unutmuşum ben. Birleştir şunları. Hop al bakayım. Hop beş. He. Üstlerine daha güçlü bir şey yap, bir şey de yapmamız lazım. Böyle böyle para kasacağız arkadaşlar. İşte bayağı geldi ha. Aha açtık lan sonunda. Anam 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 anam. Aha. Hadi şimdi şeylerimizi yapalım. Yeter lan artık, gelme reklam. Aa, arkadaşlar birinci olur muyuz sizce? Oluruz be. Neden olmasın ki? Al, bu altın bölümünü yapacağım. Yapamıyoruz mu daha? <gasps> Neden? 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 Hop.
Dondu. Bitti. Ay oluyordu ya. Arkadaşlar oradaki bölümde anam ne oldu lan? Parladı. Hop. Bir tane küreğimizle hemen birleştirelim. dört seviye olsun. Şu anda yedi seviye küreğimiz var ve kazmamızın altına koyalım bunları. İki, ikili ikili kazsınlar bunlar. Hadi kırın lan kır. Kıramadılar. Neden? A- Iron. Neyse arkadaşlar, video tam olarak bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz alttan like atıp abone olup ve yanındaki zil tuşunu açabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar sizi seviyorum. Bay bay.